Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Aslında bugün tamamen böyle bot ve çizmeleri çekmek için geldim ama blazerları da bir çekmek istiyorum. Belki ikisini bugün çeker, ayrı ayrı günlerde yayınlarım. Biliyorsunuz sizi Kasım indirimlerine hazırlıyorum. Daha önceki videoda iyi içerikte alınması gereken triko kazakları ve alınmaması <laughs> gereken kötü içerikli kazakları çekmiştim. O video, eğer kazak ihtiyacınız varsa o videomu izlemediyseniz mutlaka izlemenizi öneririm. Linkini bilgi kutusuna bırakıyor olacağım. Hem blazerların hem de çizmelerin de yine içeriklerini mutlaka belirteceğim size. Hepinize iyi seyirler dilerim. Lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kesinlikle ben bir süet blazer hastasıyım. O yüzden ilk videonun açılışını bununla yapıyorum. Gerçekten en sevdiğim kahve tonunda. Ama yine bazılarınızın sevmeyeceği domuz derisinde bir süet paylaşacağım. Geçen sene o kadar çok almamış olsaydım bu sezon net bunu alırdım. Small beden. Ay çok ama çok beğendim. <laughs> Yine eridim bir süet blazer'ı. Çok tatlı. 9000 TL fiyatı var. Ay şimdi çok güzel bir kalıplı bir blazer giyiyorum. İkili bedende satılıyor. Bu XS ve small bedeni. Yalnız içerik olarak hiç güzel değil. %67'si polyester, geri kalan viskon ve yün karışımı var. Yani çok yatırımlık bir parça değil ama böyle uzun ve özellikle benimki gibi böyle kısa bir etek, elbise giyiyorsanız bence bunlar çok güzel oluyor. Hatta jeanlere de çok yakışıyor. Eğer ki altına bol kesim bir parça tercih ederseniz bu blazerle beraber içerisinde yok olursunuz. Ya dar bir parçayla, hani bir tight'la, skinny bir jean tarzıyla, straight fit'le olabilir. Ya da böyle dediğim gibi minilerle çok yakışır. Çok güzel aslında da içerik güzel değil. Dediğim gibi %67'si polyester, 15'i viskon ve %13'ü de yün içeriyor. Şöyle kodunu bırakıyorum. Rengi de çok güzel bir kahve. Astarlı oluşu falan çok iyiymiş ama içerik biraz daha güzel olsa nefis olurmuş. Şimdi yine kalıp olarak nefis bir kahverengi blazer giyeceğim. Bir önceki gibi içeriği çok güzel değil ama uzunluğu, vatkalı oluşu, kruvazı gelişi vesaire rengiyle çok çok hoş. Bunu da bir paylaşmak istedim. Bu tekli bedenlerde gidiyor. Ben bunu small giydim. Bakın vatkalı falan o kadar hacimli ki ama düşüyor. Tabii oversize bir kalıp. Beğendim. <laughs> İyi içerikte şimdilik daha denk gelemedik ama güzel parçalar. 3000 TL'de fiyatı var. Dediğim gibi yine içeriği çok iyi değil. %30 viskon kullanılmış bunda. Diğerinde biraz yün ve viskondu.
Bir de şöyle oldukça kokoş bir süet parça gelmiş. Hem yaka kürkü hem de kol manşetlerindeki kürkleri çıkartılabiliyor. O yüzden modunuza göre kullanabilirsiniz. Bu da muhtemelen bakmadım ama domuz derisidir. Ben bunu small giydim. Oldukça küçük dar bir kalıbı var. Bakın bele de bayağı güzel oturuyor. Yani ben beğendim. Benim gibi kokoş şeyleri sevenler bakabilir buna. Ben small'u giydim de onda etiket yoktu. Dediğim gibi domuz derisi. Şöyle kodunu bıraktım, 9000 TL fiyatı var. Şimdi içeriği gerçekten güzel bir blazer giydim. Bu arada ilk olarak bedenini söyleyeyim. Bunu small beden giydim. Şöyle yaklaştırayım, bir desenini görün. Biraz böyle çizgili. %45'i yün, keten karışımlı, astarlı, astarı %100 viskon. O yüzden gayet güzel nefes alan bir astar. Buna bakabilirsiniz. Hani belki desenden bilemedim. Sanki daha düz bir antrasit yapsalarmış çok daha güzel olurmuş. Bu arada koldan epey dar. Enden güzel de böyle kaldırdığımda bir tık kastı. Yani ya bunu deneyerek alın ya da bir beden büyüğünü alın. Bakın enden bayağı güzel. Tek düğmeli böyle. Ama kolları inanılmaz dar geldi. Oradan bir kırdım. <laughs> Şöyle göstereyim. Dediğim gibi içerik bayağı güzel. %45 yün, %15 keten. Hani polyester oranı zaten olur çok fazla kırışmaması için. O yüzden bence bu alınabilir. Şimdi size bence sezonda içeriği ve tarzıyla çok tatlı bir blazer göstereceğim. Bu arada zaten askıda oversize olduğu çok belli olduğu için ben bunu hemen XS'ini kaptım. Şöyle kruveze geliyor ama ben şu detayları çok beğendim. Yırtmaçlı oluşunu. Ekoseli ve böyle balık sırtı desen olduğu için de bence bunlar daha sportif ve daha güzel duruyor. Hani mavi bir denimle falan da çok hoş duruyor. İçeriği de yün oranı epey bir yüksek. Tam hatırlayamadım. %55 civarında. Bence çok güzel. Yani alacaksanız, uzun süre kullanmak istiyorsanız ve sizi giydiğinizde böyle dış giyim gibi sıcak tutsun istiyorsanız bence bunu kaçırmayın. Dediğim gibi şu yırtmaç olayı bakın <laughs> tişörtümde de çok güzel oldu. Bence çok güzel. Boyun uzunluğu falan da bayağı iyi. Öyle. %52'si yünmüş. %44'ü polyester. Bence çok ideal, güzel oranlarda. Zaten blazerlarda hani %50'nin üstünde biraz zor oluyor. Hani Zara'da en azından bulmak zor olur. Belki Massimo'da falan bulunur ama bence bu da gayet güzel bir içerik. Mesela bu blazer'a da bayılıyorum sezondakilerden. Kalıbı nefis. Çok hoş bir tarzı var. Bir de şurada bir düğmesi var. Dilerseniz onu bir de buraya ilikliyorsunuz. <laughs> Tek başıma bunlar değil. Arkadan çantayı kaptırıyordum az kalsın. Dediğim gibi isterseniz böyle kruveze de bağlıyorsunuz. Bence böyle besleme gibi oluyor. İlk hali çok daha güzel. Bu small bedeni kalıp bayağı oversize bu arada. Çok ince bir vatkası var. Onu da söyleyeyim. Rengi falan çok çok nefis.
Bir de şöyle dikişlere falan da çok dikkat edin. Mesela bunun dikişleri çok güzel. Onlar da mesela hemen dağılmaz. İçeriği bunun da çok iyi değilmiş ama kalıp falan çok güzel. Şimdi içeriği yine çok güzel bir balık sırtı desenli. Böyle hafif kahveye dönük bir gri de tek düğmeli. Gayet böyle klasik aslında. Bunlar çok zamansız ve her sezon çıkan parçalar. Vatkası var bence. Çok ince, belli belirsiz, onu tam anlayamadım. Ama bence kalıbı falan çok çok iyi. İçeriği de güzel. Bence fiyatı da fena değil. Bence bunları bir kaçırmayın. Ne kadar çok bence <laughs> dedim ama gerçekten beğendiğim bir model oldu. Şöyle tekrar yakından rengini göstereyim. 2990 lira bir fiyatı var. %54'ü yün. Astarda polyester kullanılmış ama onu sevmedim. Ama genel olarak bence kalıbı, duruşu, dikişleri çok çok iyi. Ayrıca giydiğim blazer'ın bir de böyle bir rengi daha var. Şöyle göstereyim. Bu da yine yün içerikli. Şöyle %52'si yün. Bence bu fiyata gayet uygun. Ben beğendim bunları. Bunlar klasik. Yine çok tatlı bir blazer buldum. Daha çok böyle grileri beğendim bu sezon. Böyle ekoseli, belli belirsiz. Bence tarzı çok güzel. İçinde böyle ince bir vatkası da var. Kesimini çok beğendim. Kruveze geçtiğini. Biraz daha böyle sportif bir havası var. Antrasit jeanlerle falan, siyahlarla falan çok güzel olur. Hatta bence mavi denimlerle de çok güzel olur. Bir göstereyim ama içeriği wow bir içeriğe sahip. Maalesef bu da değil. Bu small beden. Enden de oldukça bol. Kolları falan bayağı uzun. Bence bunu da tam bedeninize alın. Bunun sadece %34'ü viskon. Polyester de astarı 3000 lira. Şöyle yakından tekrar bir göstereyim. Şu blazer'ın devamını bulamadım. O yüzden üstümdeki medium beden ama zaten small falan giyiyorsanız, yani hangi bedeni giyiyorsanız mutlaka bir büyüğünü alın. Bence bir beden büyük alınmalı. Tam oldu çünkü bana omuz yerleri çok iyi. Hatta dikişi şurada falan yani. Mesela kolları falan çok iyi, enden çok güzel. Ve özellikle göstermek istedim. İçeriği çok güzel. %54'ü yün. Şöyle hafif kahveye dönük bir balık sırtı deseni var. Çok belli belirsiz. Hani gri ile kahve arasında bir renk. Ben bunu çok beğendim bunu da. Zaten yün olduğu için çok güzel, böyle hissiyatı falan da çok iyi. Bence şık bir parça. Dediğim gibi bunda mutlaka bir beden büyük alın. %54'ü yün bu arada. 2990 lira. Şu an nefes <laughs> almayı bıraktım. <laughs> Bayağı dar bir kalıpmış ama böyle oturtma şeklini falan çok beğendim. Bu small bedeni bana ciddi anlamda dar geldi yani. Çok küçük bir kalıbı var. İçeriğine bayılmadım. Astarda da polyester ve viskon karışımlı olmuş. %67'si polyester, %32'si de yün olarak geçiyor. Şöyle göstereyim.
Yani kalıp olarak aslında model olarak tarzı güzel. Yün oranı da yine çok kötü diyemem. Ama çok da iyi bir içeriğe sahip değil maalesef. Ama griyle de bir güzel oldu. <laughs> Ya içeriği şöyle tekrar sizinle paylaşayım. Burada da kodu var. Bir tane de şöyle klasik bir model göstereceğim. Hafif böyle bele oturan bir parça. Bu arada rengi ve içeriği çok güzel. %50'si yün ama bakın dikişlerini de mesela yaka dikişlerini de çok beğendim. Ama şurada sanki astar çekilmiş gibi, bilmiyorum alarmdan mı? Burada bir potluk yapıyor. Astar dikişinde bence bir hata var. Dediğim gibi sanki çekilmiş gibi duruyor. O yüzden şuralarda etek uçlarında bir potluk yapmış. Ama rengi falan çok güzel ve yün içerikli olduğu için oldukça da hafif. Bence ama bunda bir hata var. Yani şu düğme de çok yukarıda. Bence tam şöyle ortada bir yerde olmalı. Bir <laughs> kalıp olmamış bence. Fiyatı 5000 TL bir fiyatı var. %50'si yün dediğim gibi. Astarı da viskon olması gayet güzel. Ama dediğim gibi o potluk sorunu nedir bilemiyorum. Bu sezon aslında böyle düz bir blazer aradım size göstermeye ama yine bunun da çok içeriği güzel olmasa da kalıbını falan beğendim. Kalıp biraz oversize olduğu için ben bunu XS denedim. Duruşu falan bayağı güzel. Çok da sevdim. Hani böyle sadece tek bir düğmesi var. Kruvaze geliyor ve düz kesim olması çok iyi. Yalnız XS'te kollar epey dar. Oversize olsa da enden bence yine de bir beden büyük alınmalı diye düşünüyorum. İçi de astarlı. Dediğim gibi çok içeriye takılmazsanız hani günü kurtaracak elbise üstüne falan giymelik güzel bir parça. Kahverengisi de var ayrıca. 2500 TL'de fiyatı var. Şu da giydiğim siyahın aslında aynı kalıbında. Şöyle belli belirsiz incecik çizgileri var. Ben çizgili blazerları da çok sevdiğim için bunu sevdim. Bunu da small beden denedim. Mesela dediğim gibi bir öncekinde XS denemiştim. Onun da kolları inanılmaz dar gelmişti. Genel olarak zaten kolları dar bir kalıpta. Enden sadece daha oversize gözüküyor. Ben bunu beğendim. Kalıbı çok iyi. Şöyle kodunu da bırakıyorum. Bu da giymiş olduğum siyahın hem böyle beje hem güzel bir kahvesi ve de benim denediğim siyahı var. Şimdi böyle bir blazer daha göstereceğim. Ben tarzını çok beğendim. Bu arada blazerlara kemer takmayı ben de çok severim. Şöyle yandan derin yırtmaçların oluşunu da çok çok sevdim. Biraz kalıbı genişmiş. Ben bunu small aldım. Böyle kemerle büzdürünce burada bir potluk yaptı. Yumuşaklığı falan çok iyi ama içeriğini hiç beğenmedim. Bugünkü kombinime de aşırı uydu. <laughs> Ben çok severim böyle fresh fresh görüntüyü biliyorsunuz her zaman. Dediğim gibi içerik güzel değil ama model olarak bence çok hoş bir tarzı, havası var. Şöyle rengini de tekrardan göstereyim.
3500 lira fiyatı var. Dediğim gibi içerikte maalesef %90 polyester, %10'u da yün kullanılmış. İçerik cort çıktı. <laughs> Bir de tuz turuncu rengi gelmiş süetlerin. Ay bunu denemeyeceğim. <laughs> Şöyle göstereyim. Bayağı canlı bir rengi var. Hiç benlik değil. O zaman biraz renk demeyelim mi? Ay o kadar güzel bir kırmızısı var ki bunlar yılbaşı günü veli nimet. Bence çokça aranacak. Ve normalde de bence güzel. Bakın böyle grilerle falan da tatlı oldu. Etek hiç gözükmedi ama önemli olan <laughs> grinin içinde olması. Valla çok güzel bir kalıbı falan çok iyi. İçerik yani. Ama dediğim gibi yılbaşı günü falan böyle kırmızı blazer, siyah bir saten etek, elbise muhteşem. Daha başka bir şeye hiç gerek yok. Bu small bedeni. Fiyatı 5700 TL. Şimdi yine belden oturtmalı bir blazer buldum. Ya belden oturtmalıları severim ama bunun çıkıntısını o kadar fazla buldum ki yani <laughs> kocaman bir kıçım varmış gibi oldu. Tabii ki %100 polyester ama bu formu korumak için polyester olması gerekiyor tabii. Ama yani benim alacağım bir tarz değil. Tek düğmeli, bu small bedeni. Dediğim gibi yani bayağı bakar mısınız? Şuradan böyle kalçalarım çıkmış gibi durdu. 5700 TL'de fiyatı var. Şimdi bir tane de böyle yılbaşı gecesi özellikle ya da davetlerde de olabilir. Böyle güzel bir kamisol elbiseniz falan varsa şöyle otrişli bir blazer'ı da önereyim istedim. Düğmeleri kaplama detaylı, böyle kumaş kaplamalı. Hacimli bir omuz yapısı var. Onu da beğendim. Kalıbı falan çok iyi. Bu small bedeni. Tabii içeriği çok güzel bir şey değil ama aslında böyle hani böyle davetlere falan gideceksiniz. Bence kurtarıcı bir blazer. O yüzden aklınızda olsun bu da. 5000 TL fiyatı var. Viskon ve polyester karışımlı. Bir tane de şöyle bir blazer göstereceğim size. Şuradaki mandal gibi broşu biraz abartı geldi. Böyle envelop bir şekilde bağlanıyor. Burada böyle de bir de drapesi de var. Yani içeriği yine çok güzel değil ama böyle şık bir parça arıyorsanız mesela sadece bunu giyip altına böyle sigaret bir pantolonla falan topuklularla çok nefis. Hani gömlek gibi de biraz ince bir havası var. O yüzden aslında bence güzel. Şuradan dediğim gibi bir bağlıyorsunuz. İçten de böyle bir çıt çıtı var. Hani böyle şık bir parça arıyorsanız da buna bakılabilir. Fiyatı 3700 TL. Dediğim gibi içeriği çok güzel değil. Yani hiç güzel değil hatta. %74 polyester ve %20 viskon.
Evet, videomuzun sonuna gelmiş olduk. Mağazada ne kadar blazer varsa hepsini denedim. Bir sonraki videoda mutlaka çizmeler ve ayakkabıları sizinle paylaşıyor olacağım. Pazar günü de yetiştirebilirsem pazar günü paylaşırım yine. Bu arada bence güzel içerikte blazerlar da vardı. Ama çok uzun kalıplar da bu arada güzeldi. Yani içerikleri güzel olmasa da kalıpları iyiydi. Zara'ya göre bayağı iyiydi hatta. Çok daha iyi yatırımlık bir blazer istiyorsanız Massimo Dutti'ye bakmanızı <laughs> tavsiye ederim. Bence orada her zaman çok daha güzel içerikte tertemiz blazerlar bulabiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Pazar günkü videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı da videomu beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.